Her zaman arkandayız, yensen de yenilsen de. Beşiktaşlı doğdum, Beşik'ten ezele. Alev alev çarşı, hepinize karşı. Bir ömür bitmeyecek siyah beyaz aşkı. Her zaman arkandayız, yensen de yenilsen de. Beşiktaşlı doğdum, Beşik'ten ezele.
Her zaman arkandayız, yensen de yenilsen de.
Alev alev çarşı, hepinize karşı.
Beşiktaşlı doğdum, Beşik'ten ezele. Alev alev çarşı,
Siyah beyaz aşkı, hepinize karşı. Bir ömür bitmeyecek siyah beyaz aşkı. Her zaman arkandayız, yensen de yenilsen de. Beşiktaşlı doğdum, Beşik'ten ezele. Alev alev çarşı, hepinize karşı.
Bir ömür bitmeyecek siyah beyaz aşkı.
Avlanır yanında, her zaman arkanda. Çubuklu forma var, siyah beyaz armana. Çarşı affetmez, yağmur çamur karda da. Her zaman arkandayız, yensen de yenilsen de. Beşiktaşlı doğdum, Beşik'ten ezele. Alev alev çarşı, hepinize karşı. Her zaman bitmeyecek siyah beyaz aşkı. Siyah beyaz armana.
Şampiyon?
Çarşı affetmez, yağmur çamur karda da.
Beşiktaş!
Her zaman arkandayız, yensen de yenilsen de. Beşiktaşlı doğdum, Beşik'ten ezele. Alev alev çarşı, hepinize karşı. Bir ömür bitmeyecek siyah beyaz aşkı. Kim mi şampiyon? He? Bağır.
Beşiktaş!